Uzun zaman sonra videonu izliyor e.
Seninle birlikte en pahalı, en lüks yerlerine gideceğiz.
Abo. Oo, doyurucu. Sabaha kırmıyor ki gözünü.
Oo. Yapıştır. Hızlı hızlı, hayır hayır. Arkadaşlar YouTube Türkiye'nin en spontane videosuna hoş geldiniz.
<laughs> Kafi.
Şu anda ne yapacağız ben de bilmiyorum. Yanımda benekli Ayhan abimiz var.
Merak ediyorum bu videoyu.
Ankara'nın en ünlü adamı. Abim hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. O sportene değil, detontene normalde.
De.
Asıl şeyi detontene bu zengin ve ünlüler ve normal Türk insanları şey diyor. Sportene ne lan? Sportene.
Spont spontane.
Ona ne detontene, detontene. Hoş geldin sen Alper. Alper Rende kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Allah razı olsun Ankara'ya kadar geldi. Burası Çukurambar, zenginlerin yeri. Ben zengin bir yerine geldik. Zengin bir mekana geçeceğim dedi.
Aynen öyle.
Vallahi bilmiyorum, ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Lan konumuz ne?
Şimdi biz daha önce İstanbul'un en
Oğlum Ayhan abi öyle bir YouTuber olmuş ki Alper Rende'ye izin vermedi, anladın mı girişte? Aldı götürdü yani.
pahalı mekanlarına gittiğimiz, en lüks mekanlarına gittiğimiz bir video çekmiştik.
Ele geçirdi harbi.
Bugün Ankara'nın seninle birlikte en pahalı, en lüks yerlerine gideceğiz.
Abo.
Ve ilk olarak da sushici'deyiz abi.
Abo.
İnşallah alkol vardır.
<laughs>
Alkollü mü alkolsüz mü mekanda?
Bu arada bu videoda arkadaşlar her şey serbest, ona göre izleyin. Küfür müfür yani.
Küfür, alkol olabilir ama kesin yoktur. Bende şans yok.
Kemal bu. <laughs> Alkol var mı?
Abi yemekler geldi.
Bu somon mu?
Karides. Hangisi?
Karides bu değil oğlum. Ben karides yedim çıtır çıtırdı. Bu ne? Ketçap mı?
Onlar.
Ketçap. Acı. Niye demiyorum oğlum? Ben de masum bak. Bak. Ay, ameliyat oldum diyorum ya. Acı. Bana kadar acı. Su var mı su? Götüm yanmasın.
Yok yanmaz.
Ameliyat ol arkadaşlar. Şaka maka da vallahi diyorum bak. Ben acı.
Doğru değil mi?
Yıllarca bira içtiğim için kırk bir sene bira içtim. Soğukta gezdiğim için it gibi. Hiç yemek yemedim. Ben de basur vardı. İki kere ameliyat oldum. Geçen adam elli yıllık göt doktorum böyle göt görmedim diyor. Doktor bile bıktı yani. Ben acı yemem. Soğukta durmam diyor. Sen bana acı getirmişsin.
Şu nedir?
Ha.
Kani yengeç.
Ben yengeç burcuyum he. Ana ahtapota benziyor.
Abi bak bu ahtapot bu.
Onu hayatta yemem.
Yengeç bira.
Şimdi yeni burcumdan başlayayım. Şu yengeç burcu.
Tamam, yengeçten başlıyoruz abi. Ama şununla, şununla tut, şununla. Yalnız iyi tutuyorsun abi. Kerem senden iyi tutuyor.
Hiç tadı yok.
Bu biraz evet, tadı böyle çok yoğun bir şey değil.
Ama çok faydalıdır ha. Benim bağırsaklara iyi gelir. Et çıkardı beyaz et.
Oğlum direkt tuttu lan.
Yiyorum.
Oo. Ulan yoksa Ayhan abi bizi mi yiyor lan yoksa? <laughs> Oğlum onu tutma, ben vallahi ilk üç dört yiyişimde öyle düzgün alamamışımdır yani. Ne bekliyorsun kardeş?
Dur lan yüz ifadesini anlayacağım.
Çok güzel abi. Ha, bu gayet iyi.
Hep yalan. Sosu tatlı sos var bunda.
Tatlı sos var.
Tavuğa şeker katırım deli misiniz?
Tattım nasıl abi?
Hamur, hamur tadı geldi. Yar, yarıldım ona.
Ahtapot, ahtapot.
Onu yemem de, onu ölsem yemem de.
Abi ben yiyeyim yine.
Bunun yapısı çok garip lan. Ben de ilk defa yiyorum bu arada arkadaşlar.
Tır gibi aynı lastiklerin şeyi gibi, lastik, tır lastiği gibi arabaya benziyor değil mi yanında? Abo.
Bu çok yapısı çok garip. Yapısı çok garip.
Sert lan.
Aynen.
Ne kadar sert lan, pişti mi bu? Tadı yok, tuzsuz beyaz et.
Evet, yani biraz böyle
Bu da bu da tatlımsı, hamurlu. Bu zaten zehir gibi şu neyse şu beni mahvetti.
havyarı yiyelim abi. Bu esas pahalı olan bak.
Zehir gibi.
Şu şu var ya muhtemelen yedi yüz lira falan abi. Sadece şu kadar şey.
Sen ye önce.
Ben yiyorum önce. Patlıyor. Gerçekten zenginlerin işi.
Oo doyurucu. İçi balon gibi oğlum, patır patır patlıyor. Çay mı?
Şu, şu onun bir tadına bak abi. <laughs>
Harekete gönder. Tuzsuz. Bu Çinliler deli mi?
Az evvel sen.
Tuzsuz yiyor.
Ben de bir çok ufak bir somon parçası aldım, bir tadına bakıyorum. Gayet güzel. Asıl merak ettiğim soruya geldim. Normalde böyle bir masanın ücreti ne oluyor burada?
Sus sus diyor diyor.
yetmişlik rakı dört meze yedi yüz lira pavyonda. E üç ikram geliyor.
Ama bunun konuyla alakası yok abi.
Söylüyorum elli, dört yüz elli, beş yüz.
Bence buranın...
Doğru. Ha bunlara yüz yazdım, bunlara elli yazdım.
Evet, hesabımız abi helal olsun.
Geliyor.
beş yüz elli lira hesapladı kendince ve beş yüz yetmiş dokuz liraymış.
Oha.
Şef İzakaya'ya çok çok teşekkür ediyoruz. Burası Ankara'nın en güzel uzak doğu e, restoranlarından bir tanesi.
Belki de tek.
Ayhan abi, sıradaki durağımız Nusret. Hiç geldin mi Nusret'e?
Ankara'da olduğunu ben bilmiyordum. Var diyorlardı, bazıları yok diyordu. Ben Çukurambar'da sanıyordum.
Varmış.
Benim evime de yakınmış.
Abi ben Dubai'de Nusret'e gittim. altı bin beş yüz lira hesap ödedim.
Sen deli misin?
Sonra ben deliyim abi. Sonra dedim ki bir daha ben Nusret'e hayatta gitmem. Benim için ömür boyu kapanmıştır ama konu sen olunca
Niye niye? Yemek mi yedin, çay bir şeyler mi içtin?
abi yemek de yedim de en önemlisi altın cappuccino içtim. Altın kaplı. Şimdi göstereceğim sana.
Ya bildiğin altın.
Bildiğin altın kaplı.
Altına da dün zam geldi. Eline götüne sağlık. Bana Altında zam geldi.
Sana onu test ettireceğim.
Nasıl olacak bu iş lan?
Eline götüne sağlık.
Aynen, altına da büyük zam geldi bu arada.
on dolar.
Abi ilk defa altın yiyeceğiz. Bakalım.
Defa hem altın yiyeceğiz, inanmıyorum. Şakadır diyorum da altın mı bu?
Abi altın baklavamız geldi.
O da mı altın?
Abi hepsi buraya.
Cappuccino da ben çay seviyorum. Altınlı çay var mı? Altın kaplama çay var mı? Ne oluyor lan?
Tam kesmeyebilir. Abi şey meşhurdur.
Et.
Böyle şeye vurma falan. Böyle bir şeyler falan.
Benim de küfürlerim meşhur, doğru.
<laughs> Aynen.
İkiye kesip verebilir misin? Ya da dört, ikiye beşe mi bölsün?
Siz nasıl yapıyorsunuz?
Tabağı kırmayaydı boku yedik.
Oo. Eyvallah. Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Şu yüz otuz lira mı?
yüz kırk beş. Aynen.
Bu deli mi?
Ama abi altın abi.
Ya derken sanki biz ne yiyoruz kardeş? Peynir, zeytin, patates, menemen.
Altın domates. Abi altın.
Altın mı?
Tabii.
Tuz atacağız mı?
Tuz yok.
Dondurma koymuyor mu? Vay fakirler. Ha koyuyor.
Koyuyor koyuyor.
Altın yok.
Direkt ye abi ya.
Dur altını bir yiyeyim de sonra yazık. Baklava tadını alamam. Altın tadına bakıyorum. Demir.
Fakirler diyor.
Alüminyum, çinko, sarımsı geliyor.
Cappuccino.
E ben içeyim kardeş. Üçü bir arada zehir gibi. Ne diyeyim oğlum, ciddi şeyleri söyle. Bak ben ne bileyim lan. Şeker yok mu şeker?
Abi ya.
Ben üçü bir arada bir dört tane küp şeker atıyorum.
Bir de normalini içiyoruz. Bakalım fark var mı?
Hmm. Bu daha zehir gibi. İkisi bu da biri bir arada. İkisi de şekersiz.
Abi bir şey söyleyeyim.
Zehir gibi.
Ben bak kahveyi çok severim.
Türk kahvesi mi lan bu?
Hayır, bu cappuccino, bu gayet güzel bir cappuccino ya.
Yalan. Yalan.
Tamam, üstündeki altın bir olayı yok. Bu tamamen şov da.
Bakacağım şu altına. Şimdi benim tuvalete gidince herkes peşimden koşuyor. Bu videodan sonra herkes beni takip ediyor. Damağıma yapıştı.
Şöyle bir kuple altın.
Abo.
Oh. Benekli Ayhan'a elimle altın yedirdim.
Millet oğlum düğün yapamıyor, altın bulamıyor, biz içiyoruz lan. Altına doydu.
Arkadaşlar hesabımız geldi. Toplamda yedi yüz altmış
Oğlum makarası sağlam ha, şakaları falan. Altına doyduk.
dokuz T L. Hesabı ödedik.
yedi yüz altmış dokuz lira götümüze girdi.
<laughs> Hayır.
Ulan edeceği üçü bir yerde bir lira.
Abi gel biz gidelim.
altmış beş kuruş.
Bizim burada başımız belaya girecek ya.
yüz lira. Ama nus marka.
Bir, bir sonraki mekana gidelim.
Ama marka. Cappuccino mu nedir onun ya?
Cappuccino.
Ama marka diyor ya kırılmasın diye Nusret. <laughs>
Abi şimdi başka bir mekandayız. Yine Ankara'nın en ünlü, en pahalı yerlerinden bir tanesi. Bakalım burada neler yiyeceğiz. Sanırım burada da balık falan var.
Ah, bana balık demeyin de ne derseniz deyin.
Ama buradaki canlı olamaz abi. Dur, buradaki canlı değil.
Hamsi hariç, hamsi hariç bir daha balık yiyenin, yedirenin, gezenin nokta nokta.
<laughs> Şu anda Şef,
Ne bu,
Niye
Şef
hamburgerci mi ne bu?
lan?
Bros'a geldik. Bakalım abi, göreceğiz.
Niye öyle
Şef
Ne olduğunu da
diyor?
Bros'a geldik.
bilmiyoruz.
Niye öyle diyor bileniniz var mı? Bir şey mi oldu videoda falan? He, balık beğenmedi önceden. <laughs> He, Ahtapot'tan, tamam pardon. Tamam. Videonun başında ben. Pardon, pardon. Özür diliyorum. Lan tamam lan. Giderek tepkiler büyüyor çığ gibi amına koyayım. Bu neymiş bu ya? Ulan kafası bozulan, morali bozulan geliyor beni linçlemeye mi geliyor? Ne yapıyor anlamadım ya. Kemal'ink daha dikkatli izle. <laughs> Tamam Enes'ink. <laughs> Tamam babies.
Evet, masamıza oturduk. Şeflerimize bıraktık. Bizi şaşırtın dedik. Bakalım ne yiyeceğiz.
Tabii benim sevdiğim şeyleri biliyorsun. Deniz ürünleri, <laughs> deniz mahsulleri, deniz ürünleri.
Aynen. <laughs>
Özellikle de pişmeden olsun diye e, sıcak şey görünce e, e, gıda neydi şey kayboluyor.
Tabii.
Oranı düşüyor.
Vitamin, vitamin kaybı.
Vitamin kayboluyor. <laughs> Özellikle benimki deniz ürünü ve pişmemiş olsun.
Hah, bak geliyor. Bu sal- salatamız herhalde.
Aa. Ha beni korkuttu oğlum, şey şunu şey sandım. Çiğ balık sandım.
Yani bu bu salata mı?
Oğlum
Abi işte
Ana.
ya canım çekti ya. Salatayı kes lan. Abu.
bu seninkiler bunlar. Yalnız abi bu
Karaciğere iyi geliyormuş şu, o, o mu şu?
o avokado, bu
Enginar mı? Karaciğer iyi geliyormuş onda. Ben karaciğer hap içiyorum ya.
bu enginar değil, avokado abi. Değil mi?
Ne bileyim enginara benziyor.
Bu avokado değil mi şef?
Hayatımda enginar yemedim ya.
<laughs>
Bu özel değil mi?
Ayda.
Halka tatlısı.
Sushi'ye benzemiyor.
Bekleresin.
<laughs> Halka tatlı.
Aynen, halka tatlısını andırıyor abi.
Ana dönüyor ya bu.
Doğru. Simidi de andırıyor. Aa, dönüyor mu?
Ne, ne? Bu ne la? Şaka gibi. Kerane tatlısı da tavuğun götürmüş ya.
Kerhane tatlısı.
Vay be, kalamar şey değil, bu çıtır olarak değil, bu farklı ızgara. Aynen. Vay be.
Biliyor biliyor, yemem diyenden korkacak.
Yok be abi, görüyorum sadece.
<laughs>
Sarma baklava geldi.
Ben de şey içli köfteye benzettim daha çok.
Değil mi? Kesmişler.
Ha, kesik.
Üçe bölmüş.
Sarma.
Nedir bu peki gerçekten?
Zinnur bunun adı. Yani bu bizim spesiyelimiz.
Üçe bölmüş mü?
Ha. Ben de şey içli köfteye benzettim daha çok.
Değil mi? Kesmişler.
Ha, kesik.
Üçe bölmüş.
Sarma.
Nedir bu peki gerçekten?
Zinnur bunun adı. Yani bu bizim spesiyelimiz. Hani başka yerde olmamış.
Ha, bu size de. Aa, süper. Senin en sevdiğin ahtapot.
Oo, artık
Aa, mantıken o uzun ince doğru lan. Doğru diyor oğlum adam. Dört parça olduğu için uzun ince bir şeyse üç tane attığında dört olur zaten. Siz neye gülüyorsunuz siz?
bu şey neydi? Şey zirve noktası ahtapot.
Tabii.
Ankara'da vallahi böyle bir yer ben ilk defa görüyorum. Bunu Ankara'nın zenginleri de buraya gelemez. Aşırı lüks, aşırı çok güzel.
Sen neye güldün?
Burası çok güzel.
Tabii canım.
Bu
<laughs> Alper baksana oğlum Alper. Şuna bir zoomla da baksana Allah aşkına.
mekan Ankara'nın nezih.
İyi ki biz zengin değiliz. Zengin olsak böyle yerlerde mi yiyeceğiz? Hadi bunları mı yiyeceğiz diyormuşum. <laughs> Burada ne yerim? Bunu içerim.
Komik ya, görünce gülesim geliyor adam.
Şunu belki yerim balıksa.
Balık balık.
Şunları hiç görmüyorum. Çay içerim, şunu içerim. Tuzuna şekeri yerim, peçete yerim, gene yemem. Ha bunu yerim. <laughs> Ekmeğine şunu dürüm de yiyeyim bari salatayı.
Bir bakalım tatlarına. Beğenirsek yeriz.
Ve şimdi pavyonda yoğurt geliyor.
Beğenmezsek bırakırız.
Sarımsaklı hemen götürtüyorum. Normal yoğurt. Sarımsaklı yoğurt yemem. Böyle haydari diye bir şey var. Hayatta ağzımı değmedim. Bu yaşıma geldim hiç yemedim, yemem. Atom matom diyor. Götür götür götür. Muz, ballı muz, normal yoğurt, Antep fıstığı, meyve tabağı, salatalık.
Hadi ya. Ballı muz.
Bunları yiyorum ben pavyonda. Oğlum yapmayın ya. Rakının yanında bunlar yenir.
Abi bak bir değişik.
Ya sarımsaklı yoğurdu bile tahammülüm yok. Sevmiyorum kardeş. otuz senedir yemek yemeyip, su içmeyip, devamlı içen bir insan olarak aç kalayım acım demem. Biraz zaten doyuruyor mayalı.
Abi ben seni ben seni doyurmaya geldim.
Biraz da ne var? Buğday var.
Ben sana Ankara'da yemek yedirmeye.
Doyurmaya mı geldik? Aç koyma. Beni bana rejim yaptırmaya başladı. Ana bu deli yiyor.
Bak bak.
Iğdır'da oğlum bu mu vardı? <laughs>
Yiyorum abi.
Oğlum bir şey diyeceğim ya. Bira göbek yapmaz mı ya? Bira göbeği falan diye bir şey vardır hatta. Biraz şöyle li olur falan. Ama gerçekten benim de tanıdığım birkaç tane bira bağımlısı ee, abim var, birkaç tane tanıdım. Onlar da çok zayıflar mesela. Vücutları zayıf yani. Demek ki o böyle hani ama mesela oğlum Mersin'den bir abi vardı mesela. Sabah kahvaltıdan önce başlardı. Günlük ortalama on on beş böyle bir kasa içtiği de olurdu falan, anladın mı? Mesela o zayıftı mesela.
Ferit Ferit mi mi? Hayır oğlum hayır ya. <clears throat> Değil. Eskiden tanıdığım yani. Samet'i diyor diyor.
Benim karaciğer biter, şu enginarı yiyeceğim.
Konuyu değiştirme ya bir.
Abi enginar değil o ya. Ama enginar niyetine de gider yani.
Bu mu la enginar? Sekiz mamıza çekiyor. Enginar ya enginar ya. Benim karaciğer hap içiyorum ya.
Abi
Enginar enginar. Bu mu enginar? Tatlı. La oğlum yiyemem ya.
bir şey söyleyeceğim. Burada bir saksafon
Ayıp olur.
<laughs> Ayıp olur.
rica ediyorum. Abi gel gel.
Az
Aç,
Vallahi yersin.
ısırıyor.
aç ağzını.
Aç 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 aç. Yapıştır. Hızlı hızlı. Hayır hayır. Ya çok lezzetli.
Abi bu güzel ya.
Bak tavuktan daha güzel.
Vallahi çok güzel.
Bu ne lan şurup gibi.
<laughs>
Tadı şu şurup gibi şu. Yarım simit yiyen adama bana şey yediriyorlar.
Abi ben
Bak bak şimdi ne geldi?
<laughs> Yarım simit.
Künefe yaptık.
Ana kadayıf.
Tamam künefe yaptık sana.
Balık künefe.
künefe mi ya?
He aynen.
Balık mı?
Balık. Balıklı künefe.
<laughs> Bunlar hep
Balık künefe.
Bu ne ya? Ben ilk defa hayatımda böyle bir şey görüyorum.
Aynen.
deli.
Aa.
Tam sevindim kadayıf geldi diye. <laughs>
<laughs>
Bunlar kafayı yemiş ikisi de. Adamların niye milyon takipçi olduğu anlaşıldı. Tam künefe. Kadayıfa balık koyun benim de milyon takipçim oldu. Çünkü delisiniz siz o yüzden. Benim de aklıma gelmez.
Senin bir formülün var ya, ünlü olmanın formülünü.
Sizinki daha çok.
<laughs> Daha deli.
Şu formülü ben söylesem on milyon izlenirdi. Kasaya neydi? Şeye gidiyorsunuz balıkçıya. Bir kilo hamsi alıyorsunuz.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ayhan abiye Twitch'i anlatmak ne kadar zor olur lan. Bir düşünsenize. Donate sistemini anlatmak, abonelik sistemini anlatmak. Yani Ayhan abiye şunu söylediğini düşün bir. Abi YouTube'da abonelik ücretsiz, direkt herkes olabiliyor ama burada mesela paralı falan <laughs> dediğini düşün. Hani takipçiye falan girmeden. Enteresan olur ha, yemin ediyorum. <laughs> Ferit anlat.
Bir de kilo kadayıf alıyorsunuz. Balığı kadayıfa sokuyorsunuz. Onu yiyorsunuz.
Söver oğlum, söver söver.
Ünlü olmazsa
Hayır anla, anlamaz demiyorum. Söver oğlum. Niye der yani, anladın mı? Belamız siker ya büyük ihtimal. Mal mısınız lan sizler?
Allah bilen versin.
Aç ağzını. Ye. Ne yedin?
Çok iyi.
Ye ye. Bir ye ye. Bir
Abi.
Ya bir tane daha.
tadına bak ya.
Bu değil bak.
<laughs> Ne?
Bu ne?
Balık simit abi.
Ha bunu yerim, balık bu.
Deli mi bu?
Bak bu balık. Bildiğin balık. Yiyorum.
Şelale tatlısı değil değil mi?
Yok öyle değil.
Bu
Şey mi önce
Bu abone olanlar deli mi?
şey büyük balık neydi?
Levrek tabii.
Levrek bu.
Aynen.
Tamam bunu yiyelim.
Gayet güzel. Kalamara bakalım.
Kalamar ne lan?
Şu.
Oh.
<laughs> Bak biri yazdı, repliği yazdı. Bu Twitch harbi malmış kardeş.
Evet tahta kaşık yok, ben bunu da yiyemem ki. Bana tahta şey olacak. Sap. Ne adı?
Şu chopstick diyorlar abi onu.
Saplama şey var ya. Ne?
Chopstick. Chopstick.
Chopstick yok mu lan, joystick?
<laughs> Künefeye bak. Allah.
Tatlıyı da.
İçinde balık var. Dışı da bildiğin künefe mi? Şey.
Ortasında künefe peyniri, balık halkası, dışında da kadayıf var bildiğiniz üzere.
<laughs> Uy, iyidir lan o.
Adam boşuna şefe usta olmuyor. İşte usta başı şef, master şef olmuyor.
Tabii.
Gece uyurken uyduruyor. Balığı diyor künefeye sokayım dedi. Adam yaptı oldu.
Balık, tatlı yok.
Bu zinnur. Bu da bizim bir spesiyelimiz. Bak şöyle bir parça içinde biz şimdiye kadar hiç sır vermedik ama sana söyleyeceğiz ne oldu.
İçinde ne var hocam?
Sizin özelse
Eyvallah.
Tabii bu çok özel.
söyleme canım ya. Tabii ya.
Dışında şey var. Kalamar, karides, levrek.
Şu zenginler özendim böyle kebapçılara gidip içli köfte, Adana, Urfa, İskender, Beyti.
Çiğ değil ya burada.
Siz bir de doğ doğulusunuz oğlum, siz niye bana içli
Abi bu çiğ değil.
Hayır hayır.
köfte karışık ızgara yapmıyorsunuz ya?
Bu burada
İşte işte. Heh.
Bakıyorum tadına, hemen bakıyorum.
Hadi hadi bakalım.
Beraber. İçi güzel, gevrek ve içi, içi şey.
diyor. Bak sonra güzel.
İçi şey, güzel.
İçi hamburger gibi böyle çedarlı soğanlı bir şey.
Tamam ona da baktık kardeş.
Ah şimdi hamsiye geldi sıra. Bak
Enginar'a bakalım mı?
Baba hamsi seninkisi.
sıradan hamsi. Onu yersin herhalde.
Baba hamsi
Onu yersin.
Onu en son sevdiğim için.
işte ya.
Enginar'ın tadı bak enginar'a.
O bir
Enginar değil o.
O
kere avokado.
Baba ya.
avokado bak. <laughs> Enginar diye yeme onu.
<laughs> Bakalım.
Bu ne kardeş?
Bak ona da bak.
O balık turşusu. E, çiroz.
Bak. Ben de seviniyorum balık diye. Şunu yarı yarıya yiyelim.
O
Bu balığa benziyor lan. Turşu muşu değil. Beni kandırıyorsunuz.
Balık zaten bu.
Vallahi çok kibar yiyor ha.
Isırıyorum ben.
Master.
Ha güzel bu. Bunda sıkıntı yok abi.
Balık mı? Şundan mı?
Evet evet balık. Bu biraz daha farklı ama
Ee, bu pişmemiş çiğ. Yapmaya deyip atma öyle ya.
sıkıntı olur.
Yalan söylüyor. Bu da sevmiyor.
Abi ben zaten söylüyorum. Deniz ürünleriyle zaten
Bu da sevmiyor.
Niye niye?
aram yok.
Zenginsin, ünlüsün yesene.
Yok yok değilim o kadar demek.
Alış ya.
Bir
Ben nasıl alışıyorum bak kendimi alıştırdım. Bugün ikinci bu çiğ balık yiyişim. Ay bundan sonra bunları yiyeceğim.
Tamam.
Yani bir ünlü, çok ünlü, çok zengin.
Hı.
Çevrem çok değişince mecbur adamların da kaybolmasını yiyeceğim.
Aynen.
Ama yanında bir yetmiş rakı içerim.
İşte şimdiden
Biz niye içmedik bugün hiç?
orada yok. Orada yok.
Dörtte, dörtlü kristalden geldik.
En sevdiğin balık kaldı.
Hamsi.
Hamsi.
En çok sevdiğim ve kılçıklı yediğim ıspanak.
Bunun içinde ne var? Ispanak mı?
Evet, ıspanak var aynen.
Aa ıspanağa benim alerjim var ya.
Buyur.
Vallahi, vallahi billahi.
<laughs> Biz ne yapak?
Hayır alerjim var diyorum. Seçicilikten değil ya.
Ha.
<laughs>
Ispanaklı hamsi. Bunu da yemedik demeyiz. Bu değil. Hepsine baktık. Biz şu ben salatada gözümüz kaldı. O kaldı zaten.
Sal salata hemen
Hemen bir çatal alalım abi.
Siz yediniz ben yemedim.
hem aynen.
Yok yok kaşık değil temiz değil mi?
Aklında kalacağını midende kalsın.
Temiz temiz abi onlar.
Ee, bu salata değil mi?
Temiz temiz.
Balık yok.
Altında kesin balık çıkar.
Yok yok.
Bakıyorum.
Yemin edebilirim balık olmadan.
Ana balık yok.
Abi gayet güzel o.
Ama sadece soğan yedin şimdi ya.
Yok aynen bu çok güzel.
salatayı sevdin mi?
Ya.
Ne var içinde biliyor musun?
Ya.
Ahtapot suyuyla yapıyor salatayı. Onun için o kadar güzel.
Ya. Evet hesabımız geldi. Bu arada ne güzelmiş ya bu şey.
Hesap mı bana neydi? yüz bin aboneye özel plaket mi geldi?
Abi.
<laughs> Şeyden, YouTube'dan.
<laughs> Abi yine tahmin. Ayhan abi tahmin et. Ne kadar?
Kalamar üç yüz dört yüz.
Ahtapot.
Kalamar değil o ahtapot.
Gözümden yaş geldi. Şunu bakarken bile şey oluyor.
Evet.
beş yüz lira, altı yüz elli, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin, bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz, bin
Top, topluyor şu anda.
Yok tamam dur dur dur.
beş yüz, öyle bir bin iki yüz, bin üç yüz diyelim.
Dur dur şimdi dur o kadar.
Tamam bakıyorum. Ne kadar dedin abi?
bin iki yüz, bin üç yüz gibi.
bin iki yüz bin üç yüz. Vallahi bu adam fiyatlardan çok iyi anlıyor ya. Gerçekten.
Çünkü malzeme çok güzel.
bin yüz on dört T L.
Oğlum nasıl çözüyor lan?
Eline koluna sağlık.
Daha yok.
Elinize götür.
Ağzına sağlık. O zaman Faruk Şef'e ve Mehmet, Mehmet Şef'e çok teşekkür ediyoruz. Abiler elinize sağlık. Ayhan abim bu sefer senin bence çok daha fazla beğeneceğin bir yerdeyiz. Daha böyle Türk mutfağı var burada. Yine pahalı bir yerdeyiz.
Ha, bir yere daha geldi.
Sen hiç geldin mi buraya abi?
Ben doğup büyüdüğüm mahallem aşağısı. Ben buralardan günde üç kere dört kere geçiyorum ama tabii gelmedim.
Ha, tamam.
Buralar lüks yerler, Ankara'nın lüks yerleri.
Bakalım bugün göreceğiz güzel miymiş değil miymiş.
Bizim normal restoran.
Restoran Develi adı.
Abi lokantanın zengin şeyi restoran yani.
Aynen restoran, lokanta değil aynen bir üst.
Lüks restoran.
<laughs>
Lokanta değil arkadaşlar. Lüks.
Bir dakika. Oğlum bir şey diyeceğim size. Bu Mazda burada da vardı. Burada da var. <laughs> Alper'im. <laughs> Alper'im, Alper. Hayır ama iki kişilik oğlum bu araç. Ben mi yanlışım? İki kişilik değil mi o araç? Mazda değil miydi o arabaya? Ma Mazda la. Çift kişilik bir de bu araç. M X beş. Yeni kasa.
Böyle Türk mutfağı var burada.
<clears throat>
Yine pahalı bir yerdeyiz. Sen hiç geldin mi buraya abi?
Ben doğup büyüdüğüm mahallem aşağısı. Ben buralardan günde üç kere dört kere geçiyorum ama tabii gelmedim.
Aa, Develi mi burası?
Ha.
Buralar lüks yerler, Ankara'nın lüks yerleri.
Bu burada da var.
Bakalım bugün göreceğiz güzel miymiş değil miymiş.
Bizim normal restoran.
Restoran Develi adı.
Abi lokantanın zengin şeyi restoran yani.
Aynen restoran.
Ne oldu? Ne attım? Açmayın sakın, açma abi. Porno. Ne? Ne oldu oğlum? Bana biri reklam atmış abi. Onu S S almıştım. Neyi var onda? OnlyFans. Yan ekranda aç. Ya Macao alayım misyon modlu. Ne attın sen şeye, çete? Yollasana bir Enes Özel'den bana. Allah Allah. Lan hadi yani ben malım. Bu yakın çevremde mi?
Ya senin Allah belanı vermesin ya. Ya sen nerelere gidiyorsun? Lazım olur abi, genç adamsın mı? Ya Enes. <clears throat> Hayır oğlum hayır, atmayın atmayın. Yasak lan. Manyak. Ban yiyecek hesabı amına koyayım. Deli midir nedir ya?
Lüks restoran.
Restoran, lokanta değil, aynen. Bir üst, <laughs> bir üst level'ı.
Lokanta değil arkadaşlar. Lüks restoran.
Bana bir ara Ankara şivesini öğret be abi.
Bir şey yok bir şey yok. Ya bir tane şey.
Sen düzgün konuşuyorsun. İstanbul'da gibi konuşmuyorsun sen.
Lan lan bir şey yok bir şey yok. Bir tane birisi link atmış, onun S S'i kalmış, şey yapmış. Veremem arkadaşlar, veremem. Allah Allah. Veremem oğlum, adam attı, tıklayan tıkladı. Aa, sorun chatte, veremem ekranı.
Şimdi İstanbullular ağa, İzmirliler birader diyor.
Ben... He.
Ve bize böyle garip geliyor.
Evet. Yani, aynen.
Bizde normal, biz insan gibi konuşuyoruz.
Tamam lan tamam, onu veririm onu veririm.
Yani siz öyle bildiğiniz için sana normal geliyor ama kardeş,
Sizi bizimki de size mi,
Onu veririm.
mardaş.
sizinki de bizimki de size bir şey anormal geliyor.
Evet.
Onu veririm onu veririm.
Ya sizinki de bize garip geliyor, doğru diyor.
Evet.
Ana alkol.
Pardon.
He benim. Efe rakı var mı?
Aç mısın abi?
Şu an kılçık var. Boğazımda şu an kılçık ve havyar yumurtası var. Havyar yumurtası.
Bu deli mi?
Bu bez ne?
Önüne damlamasın diye alıyorsun. Önüne şöyle. Onu da yapanlar var.
Aşırı zenginler.
Aynen.
<laughs> Berkay harbiden haklısın amına koyayım. Berkay dayanamayıp bir şey yazdı. Burada herkes mal amına koyayım. Biz niye buradayız ya diyor.
Lüks sosyete.
Bir de şu.
İstanbul'da deniz kenarında villalar var ya. Yağlı yağlı.
Ha, aynen. Yalı.
Yağlı yaşayanlar böyle yiyor. İçeride Beşiktaş'ta Bebek'te oturanlar şöyle yiyor.
Faillere bak üst üste.
Aynen öyle. Bravo.
Biraz garibanlar burnunu siliyor.
Sistem bu.
Bizim gibiler alıp çalıyor.
Sorgulama.
Ben ben bunu kullanacağım bu sefer. Gaza geldim abi.
Biz bunu gece kumda vitrinlere süslüyor koyuyoruz annemle.
Heh.
Ben de koyacağım lan. Formam batmaz.
Koy koy. Aynen. Evet, önden salatalar geldi. Ben şu ekmek olayına bayılıyorum.
İnşallah balık yoktur ya Rabbi.
Evet.
<laughs> Enginar mı lan?
Heh, en, enginar diyordun.
Sonunda enginar geldi karaciğer için. Allah tarafından görüyor musun? Dur harbiden enginar mı lan?
Ayda abi bak bak şu gelen şeye bak.
Harbiden enginar mı?
Abi burada neler geldi, sen enginarı soruyorsun ya.
Vallahi yemek yemeyeydik. E ben doktor yeme et dedik. Enginar ye dedi.
Oo, şuna bak ya.
Keşke yemeyeydik la balık.
Çok iyiymiş ya.
Keşke balığın yavrusunu yemeyeydik.
Abi dur bırak şimdi balığı.
Kuzu şiş,
Kuzu kaburga, e, Adana normal kuzu şiş.
külbastı, kuzu külbastı yağlı kara diye geçer, çok lezzetli.
Kül bastı. Oo maşallah.
Develi mi lan burası?
Şey,
Şu e,
Burada yok muydu alkol? Vardı herhalde. Herhalde var. Yok, yok muydu lan? Yoktu galiba. Sanki rakı makı vardı diye hatırlıyorum.
göbek salatasının içinde soğan falan.
Göbek salatasının içinde soğan.
Vay be, bunu ilk defa görüyorum böyle bir sunumu. Şuna bakın. Yani, iyi.
ezme mi şu?
Acılı ezme.
Acı zaten yemiyor. Şey diyeceğim, bu Adana ile Urfa'yı biz
Çok
He, girişte baktılar.
anlamıyor. Ben tavuk döner yiyorum da Adana ile Urfa arasında benim gibi fakir ve acılar için bir tarif eder misiniz?
Kaçırdık ki Makao yüzünden.
Arasındaki şey ne?
Urfa acısız olan, Adana acılı olan.
Urfa. Tam tersi Urfalılar acıyı daha çok sever.
Ara
İsot misot. Bu kaburga mı? Bay.
gayet güzel. Ne diyorsun?
Balıktan sonra balık tadı geliyor.
Bir de şurada böyle bir peynirli bir yani şey, ekmek var. İşte pizza gibi.
İçinden hamsi çıkacak diye korkuyorum. Şey, bu kuzu mu oluyor ne? Koyun mu oluyor? Ne Adana mı oluyor?
kuzu.
Et kokuyor diyor yani. Niye öyle diyorlar? Bazıları yiyemiyor.
O Balıkesir kuzusu olduğu için kokmaz kesinlikle.
on yılda bir kurban kesiyor, bizimkiler et beğenmiyor. Oğlum zaten her gün yemiyoruz ki eti. Zaten kurban da kesmiyoruz. Yalan yok. Komşular da vermiyor, dolaba koyuyor. Eti nerede gördüğünüzde beğenmiyorsunuz diyorum. Kendi ailemi lan. Ya et kokuyor. Neydi? Koyun kokuyor diyor. Eti nerede gördün de koktuğunu anlıyor, koktuğunu anlıyor. on yılda bir kesiyoruz. on yılda bir kurban bayramını.
Sana güzel bir şey yapıyorum. Şuradan biraz lavaş kopartacağım. Sonra şunu kapatacağım. Kendimce bir beyti yapıyorum.
Elimizle yiyelim. Adana mı Urfa mı?
Bu Adana sanırım. Abi aç ağzını.
Acısız dedik ya.
<laughs> Acısız dedi, ad- adama Adana verdi. Sabahtan beri bana diyor ki basurum var, acı yiyemem falan diyor. Adama ama
Fazla acı değil ama. İyi de bu Adana ikisi de aynı. Nasıl anlasın ki Adana? Ha, şu mu, şu mu Urfa?
aynen.
Bu Adana, şu Urfa.
Çok güzelmiş ya. Elinize sağlık.
Afiyet.
Pilav yer, bir yandan ben de pilavı seviyorum. Bunların pilavı böyle şişkin, bulguru evdeki böyle olmuyor.
Evet.
O firik pilavı, bulgur değil.
Ha, bak cahiliz. <laughs> Evde böyle olmuyor kardeşim, değil mi? Ben de şunu söylüyorum.
Doğru.
Hani bir kızarmış pirinç alınca böyle derler ya yanında, onu diyorum.
Ben de hep onu merak ediyordum. Evet evet.
Dolgun böyle et tadı gibi geliyor. Dolgun böyle, doyurucu.
Aynen.
Bundan bira yapsan nasıl yenir içilir?
Neyden? Pilavdan biri mi?
Oğlum benim yine bunu bunu da çekti canım ya. Ben de ne görsem küçük şu. Abo ben bugün yemek yemedim çünkü. Evet lan ben bugün yemek yemedim oğlum daha. Neyse gece yerim ya.
Ha, bu, buğday gibi ya.
Ve arpadan yapılmıyor mu biraz da?
He.
Mayalı işte.
Ye ye.
Zenginler gibi bıçağı da öğrendik ya.
Aynen aynen sabah kalktığımdan beri yemedim.
Vallahi bıçak bu arada iyi kullanıyorsun harbiden.
Ondan böyle bir canım çekiyor, anladın mı, bir şey gördüm ben.
Sallama olayı değildi.
Kuzu şişi beğendim ben.
Bildiğin
Yarrağımı yeme. Ya bak dur bak adamın yazdığına bak ya. Oğlum sonra ba- abi ban yedim, niye yedim? Bir şey mi yazdım? Allah Allah.
lopet güzel.
Güzel güzel.
Yine aç kaldık desene.
Bu buraya az gelecek. Allah razı olsun, beni balıkla doyurdu.
<laughs>
Ha.
Patlıcan yer misin?
Ne be, ne oldu?
Tadına bakayım da.
Sevmiyorsan yeme. Sevmiyorsan yeme.
Tamam, patlıcan patlıcan.
Bu geliyor pavyonlarda sevmiyor. Yoğurdu seviyor.
Yalnız buranın sunumu gerçekten inanılmaz. Adamlar e, domatesi böyle gül, gül yapmış.
Usta usta şef mi var?
Gerçekten bunu ben yiyemem ya.
Demek ki şefleri biliyor yani, tecrübeli yani.
Gerçekten.
Genelde otellerde yapıyorlar ya böyle şeyleri, haksız mıyım?
Evet. Kül, he, kül bastı. Şunu, şunu alsana abi.
Duyuyoruz kül bastı diye. Ne ki kül bastı?
Şunu alsana abi.
Fazla da şey. Onu bölsün yarı yarıya yesek.
Tamam.
Baba şurada da.
Ne bu?
Külbastı yiyelim bir de bakalım külbastıyı seveceğiz mi?
İş yok.
Daha çok Adanacı.
Bu ne
Ayhan abi niye her şeyi yarı yarıya yemek istiyor mesela?
diyelim, bu ne?
Bakalım buna bakalım.
Abo bu çok güzel. Bu ne öyle?
Ha beğenmem diye büyük ihtimal.
Bu yağlı çünkü.
Yumuşak.
Yağ falan da var.
Ağızda eriyor hemen.
Çok güzel.
Bu hemen bak eri değil, kuzu biraz bana sert şey geldi. Güzel pişmiş ama bende diş yok olmadığı için. Şu Adana'yı deneyek mi? Karıştır Adana.
Urfa. Urfa'yı da dene abi.
Doğru lan, doydular ama kaçıncı şey ya?
Ben alayım, sen de al.
Dördüncü.
Bence şu daha güzel.
Adana daha güzel Urfa'dansa.
Adana Urfa'dan güzel. Bunu deneyeceğim ben. Yine ota gittik biz. Bu soğan mı şey mi? Lahana mı?
Soğan abi.
Soğan mı?
Şimdi abi kamera arkasını ben ilk defa bu kadar aç gözlerle bakarken gördüm. Bizim Samet'in şu an eli titriyor. Ee, istersen bunları şimdi hep birlikte ekipçe yiyelim. Sonra da fiyatı öğreniriz.
Yedik içtik. Önümüzdekileri yedikten sonra bir de lahmacun falan söyledik yedik. E, ne diyorsun abi?
Lahmacun vallahi yediğimiz en güzel lahmacunlardan biriydi.
Hesaba ne diyorsun hesaba? Hesap ne kadar gelir?
Karışık iki yüz elli lira, yüzde lahmacun de üç yüz elli dört yüz gibi geliyor.
dört. Bence
Ha, içecekler de var dört yüz elli beş yüz gibi. dört yüz elli beş yüz.
ben yine beş yüz ile altı yüz arası diye düşünüyorum ben de. Belki yedi yüz
Ben bin diyorum. bin.
elli falan o civarlara da maksimum çıkabilir diye düşünüyorum. Bakalım.
sekiz yüz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Abi bu sefer ben daha yakınım.
Ben
Oğlum karışık ızgara söylediler de iki kişilik karışık ızgara değil de dört kişi yediler, üstüne lahmacun falan söylemişler. İçecekler var bir de. Bence binlerdedir yani.
mezeleri söylemedim ama. Mezeler ikram
Öyle şey yok. E, meze ikram olur mu ya?
on üç milyar mı?
Me- meze ikram olur mu ya?
<laughs> Ne ne? Benim Şahin beş milyarla.
sekiz yüz otuz iki T L tuttu. Ama biz burada beş kişi falan yedik buraya gelen şeyleri ve arttı bile.
Lahmacunu bir numara. Ve yani kebap yani seviyoruz da fazla şey
Hepsi hepsi çok iyiydi.
sekiz yüz dedim de lahmacunu ekledi ya, bine gitti kafam sonradan. sekiz yüz de dedim yoksa.
yok. Ben gittiğimde işte kuşbaşı ve pide ve lahmacun sevdiğim için sevdiğim şeyi yedim. Sonunda mutlu oldum.
Aynen.
Aynen.
Bildiğinizden şaşmayın.
Aynen.
Bildiğiniz yoldan ayrılmayın. Bildiğiniz yemekten vazgeçmeyin kardeş.
<laughs>
Bu da bana büyük bir de kırk bir yaşında bana büyük bir tecrübe oldu.
Kardeş.
Ayhan abim yedik içtik, eğlendik, bizi hoş sohbetinle çok güldürdün. Ee, çok teşekkür ederiz her şey için.
Güzel güzel videodu.
Bizi burada gerçekten çok mutlu ettin.
Güzel.
Var mı bizden bir isteğin?
Siz de sağ olun kardeşim. Allah razı olsun sizden de.
Eyvallah.
Tanıştık, iyi bir insanlarsınız.
Ayhan abiyle daha çok video istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi unutmayın ama öncelikle Ayhan abinin YouTube kanalına abone olun. Aşağıya linkini bırakıyorum. Bu adam gerçekten abone olmaya değer yani. İnanılmaz eğlenceli bir insan.
İnşallah beni sevenler de seni izleyecekler,
Naz da solda yine diyor.
<laughs> İnşallah.
izlesinler diyeceğim.
İnşallah.
Sen sayende ben de Ankara'nın lüks yerlerini gördük.
<laughs>
Yıllarca parklarda, ormanlarda içtiydik. Lüks yerleri de gördük. Çok güzel, memnun kaldım. Allah razı olsun.
Eyvallah. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Dererere,